4 Complete World 5.
Hocam 4-5.
Lan Sonic müziği bu.
Ama Sonic mi bilmiyorum ya.
Kanka bu Sonic kesin.
Ama hangi oyun işte?
Bence Sonic ya abi. Çok Sonic tarzı bir müzik. O böyle o bilmem o tonu kullanıyor, ne diyeyim. Tam öyle diyebilirim. O tonu kullanıyor. Ne Bullet bir jump yaptırmayacaksın değil mi? Kanka Bullet bir jump yaptırdı lan oyun. Neyse tekte a. Sen o kadar Bullet bir jump yap tekte, gel burada öl. Bura ne?
Çok kanser.
Yaptım. Kanka valla sol olmasa oyunda tek sağ yapsak hiçbir şey yapamam oyunda. Şu an tamamen sol kullanıyorum yani. Hemen havada hızını kesmek için, yoksa uçuyor gidiyor yani karakter.
Farkındayım.
Bir de oyun save alıyor değil mi hani? Yatıyorum yarın devam edeceksin.
Alıyor yani diye biliyorum ben de alıyor da.
Kanka o save aldığını bana göster. Ben kafama göre davranmıyorum, tamam mı? Nasıl save alıyor?
Tamam.
Neyi de save alıyor?
Dur be, ben size çıkmayı deneyeyim.
Bu müzik ne? Bu müzik ne? Aynen sen bir dene.
Bu müzik ne lan?
Sen bir dene. Tahmin ettiğim müzik mi? Bu aynı müzik şeyde de vardı. Çalmaya başladı. Power Star Friends'de de var. Hatırladın mı?
Hayır, hatırlayamadım.
Power Star Friends'de hani bir tane bir starlık dünya vardı. Bölüm vardı ya. Hani yukarıdan spike düşüyordu senin kafana habire.
Hmm.
3 5 saniyede bir eğilmen lazımdı.
Bu arada ESC yapma. ESC direkt oyunu sıfırlıyor.
Ne yapmam lazım?
Bekle bakacağım onu. Dur, oyunu tam ekran yapmayınca kısa yolları gösteriyor. Dur ben bakayım kendim.
Abi tam ekran değil ya. Biliyorum bu ben müziği. Bu müzik var dediğim gibi. Power Star Friends'de var. Demek ki yani şey bir müzik. Ne müzik ya bilmiyorum ki. Normal beat mi acaba bu? Öylesine bir beat mi?
Olabilir.
Oh gidiyorduk yalnız. Abi bu ne bölüm çok sakatmış yalnız. Bu mekaniklerle yani.
Ha, Best Start F2'ymiş bu arada.
Aa baba baba baba. O nasıl geri gelecek? Öleceğiz mi mecbur? Ölelim bari.
Bekle bir kanka, ben bir World 2 oynasam ya ESC direkt oyunu sıfırlıyor, onu öğrendim.
Düşünemiyorum ya. Ha, ESC direkt oyunu sıfırlıyor. Evet, ESC hiçbir türlü basmıyor.
Direkt Allah korusun falan. Ben valla başta fire'ımı alıyorum aga. Canımı kaybedeceğim yani. Gerek yok.
Bu oyun salak kanka.
Al.
Oradaki spike'a vurulsam soft lock olacaktı yani.
O Spike değil de ona Spinny deniyor.
Spinny, spinny. Neyse işte spin. Oradaki spinny'e vurulsam orada soft lock olacaktı mesela. Onu düşünememiş adamlar ya. İşte 5-2'yi de geçtim bir şekilde. World Map müziği garip. Bu müzik ne ya?
Adam bildiğim böyle rastgele müzikleri koymuş gibi dediğin gibi.
Bu
Orada.
bence dediğim gibi müzik şeyi var. Rastgele çalıyor ne var. YouTube'a bağlamış ne varsa. Bugün menüde ne var abicim?
He. 31 büyüsü.
O kadar fan game oynadıktan sonra bunun mekanikleri çöp geliyor. Ya Dimensions 2'nin bile mekanikleri daha iyi aslında. Ne, checkpoint aldım öldüm.
Brrr. İyi ki almışım bu arada.
Neyse ki yani almadan ölmedim iyi ki. O zaman iyi söverdim yani. Neyse ki enemy'lerden jump düzgün çalışıyor yani, şeydeki gibi değil. Bros 1'deki gibi değil, orijinalindeki.
Oradaki daha kötü. Orada direkt bu arada boost almıyorsun. Direkt man zıplıyor yani. Boost almıyor düzgün.
Yok. Ben bir an fan game'lerden alıştım basılı tutmaya. Habire basacak.
Basılı tutmuyorsun bunda. Ben de öyle sandım bu arada.
O nasıl bloğun içinden geçti lan?
<laughs> Oyun insaflı bu arada, iyi ki ya.
Oyunda ne oldu? Oyunda ne oluyor anlamıyorum. Kanka veletlere göre oyun işte ya. Aha. Kanka o köşede bir yerden düşerken senin yani o esnada zıplasan zıplaman.
Az önce kupanın içinden geçtim. Vallahi küçülmedim.
Kanka ben de öyle oldum. Koopa Shell attım, içimden geçti.
Yok, diğer kupanın içinden direkt hiçbir şey yapmadan geçtim.
Olabilir.
Çok garip bir şey oldu.
Olabilir, şaşırmam yani. Ha bunlar ne garip world'ler ya. Hiçbir insan bir değişik değişik şey koyar. Sen söyle, desert koyar.
Ya kanka bunu normal şey olarak şey yap ya.
Sadece overworld var ağzında. Bir de Star Haven koymuş. Bitmiş.
Kar vardır inşallah ya.
Var. Vallahi bilmiyorum ben.
Ben hatırlamıyorum bu arada onu.
5, 3, 6. World, 7. World hiçbir fikrim yok. Öyle oynuyorum yani. Normal Mario oyunu oynar. World 5 complete mi? Boss'la falan kapışmadık.
Oyda. <laughs>
Bu müzik ne lan?
Biliyorum o müziği.
Ha bir de niye yerde bunlar var?
Niye yerde bunların kafası var la? Yemin ediyorum troll dünya gibi kanka. Lost Levels oynuyorum sanki şu an. Tam Lost Levels level dizaynı ya. Bu kadar andırmaz. Sen gel. O Piranha Plant'lere vurma. Gumba yap. Abi bu level çok saçmaymış bu arada ya. Dizaynı da sevmedim ki.
O ben üstten pipe buldum. 3-1'e gidiyor direkt.
Aa, keşke bulsaydık. Neyse ben şu an 6-1'deyim oğlum, hayır.
Ya deneme yapıyorum. F2'ye bastım. Oyunu baştan açıyor.
Ejder.
Dur deniyorum senin için.
Allah save lazım kanka bize yani. Ben şimdi yani çıkınca bunun save gitmez. Ya da save edip çıkayım yani. Aa, ateşli Piranha Plant'e bak, rastgele atıyor.
Aa niye save?
Save ne kanka, sen ona bak. Bilmem, YouTube'a falan yaz.
Bakacağım ya.
Mario Forever Save. Ha, yap bir şeyler. Ay bu nasıl bir boru geçişiydi ya.
Bakacağım bakacağım.
Ben daha iyi yaparım.
Ay ay.
Lan tek platform ne? Orada nasıl zıplayayım? Bu mekanikler de orada nasıl zıplayayım? Bu arada oyunda One Up'ın hiçbir mantığı yok. Çünkü hani önce checkpoint.
Monopa gerek bile yok oyunda.
Oyunda zaten ölünce checkpoint'in oradan başlatıyor. Ya oğlum. Yani bir şey kafan çarpınca gidiyor gidiyor tüm. Aa, kendini aşağı attı Hammer bro.
Şu an arkadaşlar Unfair 2 oynuyoruz.
Hammer. Onu da bir ara oynayalım. Onu ezberlemen lazım kanka yani.
Cat Mario'dan daha iyi Unfair bu arada.
Evet, Cat Mario'dan daha iyi. En azından
Ben bir ara Cat Mario'yu bitirdim lan, onu hatırladım.
ne?
<laughs>
Ne?
Evet. Evet. <laughs>
What the ne ya?
Ben
Oğlum nasıl lan?
<laughs>
Son oyun bitiyor muymuş? Ben onun birini geçemedim ben.
Oyun bitiyor ya.
Oyunun bir ikisine mi ne gelmiştim. Oyunu sonra bıraktım.
<laughs> Ben çok sinirlendi Osman.
Oyuna soğudum. Allah sinirimi de çıkaramıyorum. Gece. Millet yatıyor evde. Ne yapacağım bilmiyorum.
%31 şarjım kalmış ya.
Salak salak salak. Salak oyun. Mal oyun. Abi tamamen ezber ya. O ateş.
Parlayan borulara mı giriliyormuş?
Yok oğlum, alakası yok.
Boru parlıyordu çünkü girdiğinde ondan dedim.
Altı <laughs> Bana ne, bana ne, bana ne parlayan orada. Tam anası sövülmelik yerlerde. Top Tendon'un anasına söyledim.
Sevabı.
Yok ya. Ya şu bana etki etmeme lan ha. Tamam, ölürsem öleyim artık. Bir şey olmaz.
<laughs>
Ya arda arda niye 3 tane? Oha. Aa, Mario Unfair oldu oyun.
Unfair Mario'ya geçiş. Su mu?
Sana yemin ederim orada su. Ha. Bu ne abi? Bu ne saçma leveldi ya.
Checkpoint'i neden koydunuz buraya? Direkt bölüm bitiyormuş.
Ne saçma leveldi ya bu. Allah, Pipe Maze'i saçma.
Dünyanın en güzel leveli 6 eksik.
Bak bak bak, Pipe Maze'i görüyor musun? Harita yapmışlar bize. 6 2 3. Müzikler ne vallahi bilmiyorum. Ağzı. Ya bu Fire Plant'ler ne ya böyle? Yapamamış aga, rastgele.
<laughs> Rastgele atıyor gibi zaten ya.
Abi çat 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 böyle hani kör biri atar ya bir şeyler. O ne gibi ya? Gözü görmüyor sanki. Bak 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 bak, attığı yere bak, attı. Bak, bak, bak.
<laughs>
Kafama gelecek ya. Ha, buradan atlayamıyorum.
Oradan platform gelmiyor oğlum.
Ha, buradan geliyor.
Sen platform bekliyorsun değil mi eski mağaralara? Şey giyelim. Mekaniğe.
Oh. Oh shit, dur dur. Abi dur, atmayın. Bu nasıl gidiş?
Kaç kaç.
Bu nasıl gidiş? Allah, her şey troll. Oh. Pipeland.
Bir pipe öğrenmiş adam full pipe döşemiş. <laughs>
Abi pipe diye bir şey var, koyuluyor falan.
Aynen aynen. <laughs>
Aşağı doğrusundan nasıl kaçayım ben onun? Neyse. 6-4 mü?
Bölüm bitti.
Hadi castle falan ya da direkt böyle 6 bitti desin.
Ay ay.
Yok, kesti. Araba şeyi.
<laughs> Bana veriyor direkt adam.
Abi gel.
Bunun amacı ne? Böyle düşüyor gibi.
Bunlar platform mu?
Evet, platformun tarihçesini değiştirmiş. Bulut da vardı mesela bunun aynısının. Bulut dedi. Gülen bulutlar vardı.
Buradan bul.
<laughs> 10 bininci kez değil mi?
<laughs> Tamam tamam. Özür. <laughs>
Diyeceğim Bulut'a özel olarak izlesin buraları. Checkpoint ver.
Yayınlanırsa. <laughs> Yayınlanırsa.
Aa! Anladın sen. Burası sonsuza kadar sürecek bir şey olduğu için peki? Yanlış olduğu için. Öyle bir mantık mı var kanka? Yani burada atıyorum sonsuza kadar mı sürecek ben burada yanlış olduğu için?
Var mı? Bence de.
Bence de. Bak hemen geri gitti zaten.
Bu da yanlış.
Ora bizi hani aslında gitmiyoruz orada. Heh, bak doğru bu.
Alright.
Şey gibi o kanka. Mario 64'te 70 stardan aşağı gidersen hani şey kapıya şey oluyor ya.
Evet biliyorum.
Gidemiyorsun ya merdivenlerden. İşte bir yerci zaten onun hızını açtığı için gidebiliyor. İşte normalde orada habire ben onun mantığını izledim. Şey var. Bir tane jeneratör gibi bir şey var. Seni habire geri atıyor o mesafeye gittikçe. Ya 70 stardan azsan oyun algılıyor 70 stardan az olduğunu. Ya salak oyun.
Anladım anladım onu.
Abi keşke mantarı kaybetmeseydim. Neyse devam şey yaparız.
Artık dayanacaksın.
Bunun 15 canı yok artık ya artık. Yo lan canı daha az. Yo 8 yine. Bu çok zıplıyor fark galiba. Farkı o.
Ya bence artık sadece çok zıplayacak yani bir şey yapacak.
Hem vurdum hem öldüm. Vur kaç taktiği o zaman. Abi salak kendi kendine zıplıyor.
Donkey Kong'dan daha fazla zıpladı herif ya.
O seri olacak bu yani, bitireceğim. Ben de. Ay, nasıl gidiş o, nasıl gidiş? Niye yuvarlak çizmiyorsun sen diğerleri gibi? Farklı mı olmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Ne kafandaki ne? Bana söyle. Sen niye çiçek çizer gibi dolaşıyorsun? Bak ne güzel diğerleri yuvarlak çiziyor. Diğerleri gibi olsana sen de koçum. Hal hareketler ne? Tek dur. Vallahi artık atarlanacak şey bulamadım. O yuvarlağa atarlanıyorum. Valla topa atarlanıyorum. Artık sinirlendim, atarlanacak şey bulamadım.
Bak bak, Invisible süresi 3 saniye falan oldu.
Dikkat. Bizimki bir salise falan herhalde.
Yalnız iyi geçirdim şak şukur. Oha. Oha, büyük bitirdik lan.
Oha Osman.
Hiç vurulmadı.
Osman.
No damage oba.
Helal sana. Helal.
Hello.
Helal Osman abi oley. Osman abi oley. Geçti.
Ha bu ne? Petal Shine.
Of.
Ne oluyor yine? Aa, ne?
Ne oluyor lan? Lan.
Ne? Ne?
Paper Mario?
Güneş ne yaptı gördün mü? Şey okey işareti.